Merhabalar, ben Murat. Bugün sizlere eğer voicemod Pro alırsanız bu aldığınız voicemod Pro size ne gibi artı özellikler sağlayacak, bunları göstereceğim. Fakat bundan önce eğer videolarımı ve içeriklerimi beğeniyorsanız beni desteklemek için kanala abone olup bildirim simgesine tıklayıp tümünü seçerseniz yeni video geldiği anda direkt haberdar olursunuz. Şimdi videoya geçelim. Voicemod'la alakalı en ufak bilginiz yok ise baş onları söyleyeyim. Voicemod bir ses değiştirme programıdır ve ses değiştirme programlarının arasında da bence gayet iyi olanlarından birisi. Pro'ya sahip olursanız tabii ki de buradaki bütün sesleri kullanabilirken eğer Pro'ya sahip değilseniz burada sadece 5 tane sesiniz olmuş oluyor ve şurada da bir sayaç var. Bu sayaç bittiği zaman da buradaki size gelen 5 tane ses değişiyor. Böyle bir çalışma şekli var. Ekstra her şeyden önce Voicemod'u kurmak ve kullanmak istiyorsanız sağ üstte çıkan videomu izleyebilirsiniz. Orada voicemod hakkındaki her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlatıyorum. Şimdi voicemod Pro'nun VoiceBox kısmındaki artılarından bahsedecek olursak, Clean'e tıkladığınızda, yani bu sesinizi şu anlık değiştirmiyor demek. Clean'e tıkladığınız zaman burada sesinizin basını, midini ve tizini ve farklı ses ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Kendi tercihinize göre. Normal deneme sürümünde böyle bir hakkımız yok. Ve ayrıca normalde dediğim gibi deneme sürümünde burada 5 tane sese sadece sahipken burada programdaki bütün seslere sahip olabiliyorsunuz. Bunların sıra sıra bütün hepsini denediğim bir videoda aynı şekilde çekeceğim. O videoyu çektiğimde sağ üstten ulaşabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz Voicemod'un bütün seslerini voicemod Pro'da kullanabiliyorsunuz. Programı aldığınız zaman ilk artınız bu olacak. Daha sonra Soundboard kısmımız var. Buradaki Soundboard kısmı aynen şöyle. Buraya herhangi bir ses ekliyorsunuz ve o ses mikrofonunuzdan karşı tarafa iletiliyor. Bu sayede örneğin arkadaşlarınıza ses vesaire açabiliyorsunuz. Ve ekstra profil aktif kısmından pro seslerin hepsini kullanabiliyorsunuz. İlk baştan VoiceBox müzik kısmını göstereyim. Burada bir sürü sesimiz var. Örneğin böyle. Bu seslerin hepsini kullanma hakkına sahip oluyorsunuz. Bunlar deneme sürümünde de var bu arada. Deneme sürümünde de bunları kullanabilirsiniz. Biz Pro kısımlarına bakalım. Pro'da böyle çevre efektleri var. Örneğin orman. Orman seslerimiz var böyle. Yağmur ormanı seslerimiz var. Örneğin çiftlik seslerimiz var gibi. Daha sonra wild animals, yani yırtıcı hayvan seslerimiz var. Örneğin böyle. Daha sonra Viking kısmımız var. Burada da Viking ile alakalı seslerimiz var gibi. Sitcom seslerimiz var. Mesela gibi. Aslında bu program yayınlarınıza ekstra bir kalite katmak için ya da farklı bir şeyler yapmak için yayınlarınızda kullanabileceğiniz çok güzel bir program. Retro Games kısmımız var. Yine Atari oyunlarının sesleri var. Mix Button kısmımız var mesela. Daha sonra Low Sounds kısmımız var. Inferno kısmımız var. Halloween kısmımız var. Everyday Space. Cyberpunk'tan bazı seslerimiz var. Daha sonra çizgi film efektlerimiz var böyle. Anime efektlerimiz var mesela. Buradaki kalan kısım ise zaten deneme sürümünde de kullanabildiğimiz kısımlar. Yine bunlarla da yayınınıza gayet güzel bir hava katabilirsiniz. Daha kaliteli hale getirebilirsiniz yayınlarınızı. Ve yeni profil yapma seçeneğiniz de var. Örneğin buraya Murat profili yapıp create yaptığım zaman buraya ekstra kendi seslerinizi ekleyip onlara da tuş atayıp o tuşlar üzerinden istediğiniz sesleri buralara ekleyebilirsiniz. Ve bunları da mikrofonunuz aracılığıyla karşı tarafa iletebilirsiniz. Ve burada da direkt gözüküyor zaten profil aktif Murat. My Soundboard kısmı da var aynı şekilde. Daha sonra Voice Lab kısmımız var. Burada böyle güzel bir şey var. Örneğin bunu enable diyelim. Ben mesela diyelim ki sesime delay eklemek istiyorum.
Mesela delay eklemek istiyorum diyelim sesime. Delay'i direkt bastığınız anda ekleyebiliyorsunuz ve şöyle duyuluyor. Merhaba, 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 merhaba gibi. Örneğin vocoder efekti ekleyebilirim. Merhaba, alo, hey. Ve bunların kendi ayarları da var. Mesela Phantom Power, Phantom Power.
Gördüğünüz gibi böyle ayarlarımız var ve bunları mikrofonunuza ekleyebiliyorsunuz. Bu ayarların bütün ses denemelerini yine söylediğim gibi sağ üstteki, eğer o videoyu çekmişsem izleyebilirsiniz. Hepsini ayrıntılı bir şekilde sıra sıra yapacağım. Ve şöyle bir şey de var. Siz bu ayarları kaydedip bir profil oluşturabiliyorsunuz. Yani yeni ses efekti oluşturabiliyorsunuz. Örneğin Flanger'la Distortion'ı aktif edip Save'e tıkladığım zaman Voice Saved dedi ve Voice Box kısmına custom olarak geldi ve bunun ismini de değiştirebilirsiniz. İsmini mesela ses yaparsınız ve buna resim ekleyebilirsiniz. Bilgisayarınızdan herhangi bir resmi alır, buraya atarsınız. Gayet de güzel olur. Bu şekilde atayabilirsiniz. Aynı şekilde bunu favorilerinize de ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi direkt ekledim. Buradan herhangi başka sesleri de ekleyip favorilerinize burada direkt bir favori klasörü gibi bir şey oluşturmuş oluyorsunuz. Voice Lab kısmı da aynen böyle. Şimdi ekstra çok güzel bence bir artınız oluyor Pro'yu aldığınız zaman. O da şu: Export ve Import Settings. Yani bu gerçekten bence çok önemli bir şey şu konuda. Diyelim ki siz bir yayın yapıyorsunuz ve yayınlarınızda da belli şeyler kullanıyorsunuz. Hepsinin kendine özel bir yeri var. Örneğin 1'e bastığınız zaman şu oluyor, 2'ye bastığınız zaman bu oluyor vesaire gibi. Bu kadar ayar yapıyorsunuz. Örneğin Voice Lab'den de çok bir sürü ayar yaptınız. Bu ayarları gidip export yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi voicemod V2 Settings diye bir ayarımız oluşuyor. Ben hemen deneyeceğim. Örneğin buna şunları favorilerime aldım. Buna pad 2 ekledim. Buna pad 4'e ekledim. Ve bunların bu arada bütün hepsinin ayarlarını kendi isteğinize göre bütün efektler dahil hepsinin ayarını değiştirebilirsiniz. Buradaki değişen ayarlarını. Böyle bir ayar yaptığım varsayın. Settings kısmına geleyim. Daha sonra buradan General'a geldim ve Export diyorum. Export'ta masa üstüme ses diye atayım. Kaydettiğim.
Close diyeyim. Gördüğünüz gibi ses VS2 klasörümüz geldi ve bunları değiştiriyorum. Şöyle atalım gitsin. Daha sonra yine settings kısmından General'a geldim. Import dedim. OK dedim ve o ses VS2 dosyamı aktarıyorum. Ve aktardı. Gördüğünüz gibi direkt favorilerime geldi burada. Ben bu ayarlarımın basını vesairesini de değiştirseydim yine aynı ayarlar gelecekti. Mesela Sentinel'in background efektini değiştirseydim onun da aynı değişmiş şekli bu ayarlar kısmına gelecekti. Böyle çok güzel bence bir avantajınız var. Yani bu programı kullanıp yayınlarınızı daha örneğin eğlenceli hale getirebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü çoğu insan da voicemod'u bu şekillerde kullanıyorlar. Çoğu Türk ve yabancı yayıncı zaten bunları kullanıyor halihazırda. Aynen bu şekillerde kullanma şansınız var. Eğer voicemod'u indirmek ya da satın almak istiyorsanız linkler aşağıda. Bu arada fiyatı görmüş olduğunuz gibi 3 aylık fiyatı 50 lira. 1 yıllık alırsanız 80 lira. Eğer bir kere para verip tamamen Pro sürümüne sahip olmak istiyorsanız sınırsız bu arada. 180 lira veriyorsunuz ve bu programa sahip olabiliyorsunuz. Eğer alacak olsam 180 liralığı alırdım. Çünkü özellikle yayıncıysanız ve yayınlarınızda bu programı cidden fazla kullanıyorsanız bir kere satın alıp aylık ücret ödememek gayet iyi. Fiyatlar gördüğünüz şekilde. Voicemod Pro'nun avantajları da aynen anlattığım şekildeydi. Bunlara sahip oluyorsunuz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşürüz. İyi günler.